İşte az önceki pozisyon. Ahmet Oğuz'la mücadelesiydi Batshuayi'nin. Batshuayi hakeme döndü bu pozisyonda seyirciler. Oğuzhan şimdi gönderiyor Rozier'e doğru. Rozier seri toplardan birini aldı. Üç arkadaşı ceza alanında. Orta hazırlığı yaptı ortayı. Güven! Mükemmel gol! Mükemmel gol Güven attı. Müthiş gol! Yalçın'ın yanına yöneldi ve kırmızı kart. Sergen Yalçın kırmızı kart. Beşiktaş'ın teknik direktörü de Sergen Yalçın'a kırmızı kart gösteriyor Yaşar Kemal Uğurlu. Kenarda olamayacak Sergen Yalçın mücadelesinde. Can'ın yerde kaldığını gören de Serdar topu dışarı göndermek istedi. Ve Sergen Yalçın bu müdahalede bulundu topa. Az önceki pozisyon ekranda. Güven kafayla böyle çevirdi içeriye doğru. Kenan ve Batshuayi ikilisi o bölgede. Adel. Sağ kanatta Pedro Henrique pas bekledi. Pedro Henrique'ye doğru Rıdvan. Ters bir kafa topu ağlarda. Top ağlara gitti sevgili seyirciler. Pedro Henrique ve çıktı. Solu düşündü. Batshuayi sokuluyor içeriye. Batshuayi açıyı buldu. Vuruşu Muammer Rozier dokundu dışarıya. Rozier. Beşiktaş. Necip. Rıdvan. Orta Rıdvan'dan ceza alana bir kafa gol! Top ağlarda. Yine Güven sahnede.